Misafirimizin buraya bir kör düğüm halinde geldiğini gördüm. Ama çözülmeyi isteyen bir kör düğüm.
Gerçekten istiyorum. Ama bu gördüğüm iyiliğe layık olmadığımı düşünüyorum.
Neden layık olmadığını düşünüyorsun?
Çünkü ben çok günahkarım.
Bütün insanların günahları toplansa, Allah'ın rahmet ummanı karşısında bir damla etmez. Ne mutlu sana ki sen günahının farkındasın ve rahmet ummanına talip olmuşsun.
Yüreğim yanıyor. Bu rahmet ümmanıyla nasıl serinletebilirim? Söyleyin lütfen. Ben Müslüman olsam Allah beni kabul eder mi?
Yüce Allah göğüsleri genişleten, yüreklere ferahlık verendir. Hazreti Ali Efendimiz şöyle buyurur. Derdin kendindendir, bilmiyorsun. Derman yine sendedir, görmüyorsun. Koskoca alem sende gizlenmiş, sen kendini küçük bir şey zannedersin. İnsan eşrefi mahlukattır. Yaratılmışların göz bebeğidir. Allah'ın böylesine kıymet verdiği bir varlığın kendi kıymetini bilmesi gerekir.
Madem varlıkların en değerlisiyim, o zaman yaşanmaya değer tek din olan İslam'la onurlanmak istiyorum.
Böyle güzel bir şeye vesile olduk ise bu bizim için de büyük bir saadettir.
Müslüman olmak için ne yapmam lazım?
Sadece kalbindeki imanı kelime-i şehadet getirerek ikrar etmen kafi. Söylediklerimi tekrar edesin. Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Mübarek olsun.
Madem Müslüman oldun, şimdi sana bir Müslüman adı vermek icap eder.
Şeref duyarım.
Zuhurat Ali Efendimiz'den geldi. Senin adın Abdullah Ali olsun. Allah'ın kulu Ali manasında. O Ali ki Peygamber Efendimizin damadı, Ehli Beyt'in mihveri, Allah'ın arslanı, yiğitlerin piri, velilerin şahıdır. O Ali ki Allah'ın davası uğrunda nice gazalardan muzaffer çıkmıştır. Sen de Allah'ın davası yolunda gayret ederken atın onun atı Düldül gibi olsun. Kılıcın onun kılıcı Zülfikar gibi olsun. İnşallah taşıdığın isme layık hayırlı bir ömür sürersin.
İnşallah.
İnşallah.